Evet değerli arkadaşlar, herkese öncelikle selamünaleyküm. Bugün günlerden kulüp sandviç. Bugün lezzetli mi lezzetli güzel bir kulüp sandviç yapmayı düşünüyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Afiyet olsun şimdiden. Evet arkadaşlar, kulüp sandviç için şöyle doğramış olduğum, hazırlamış olduğum bir tavuğum var benim. Tavuk göğsünden yaptım. Marine etmem lazım bunu. Şöyle içine biraz zeytinyağı, şöyle biraz tuz, birazcık pul biber, şöyle birazcık şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber, şöyle bir diş sarımsak, şöyle şöyle ve az bir şey şöyle limon, şöyle güzelce şöyle biraz yedirelim. Önlü arkalı şöyle. Bunu streçleyeceğim. Streçleyip dolaba koyacağım. Biraz beklettikten sonra diğer işlemlere başlayacağım. Evet değerli arkadaşlar, kulüp sandviç için malzemelerimizi hazırladım ben. Malzemeleri size sayayım hemen. üç adet bizim şöyle tost ekmeğimiz var. Kornişon turşumuz var. Dilimlenmiş domatesimiz var. Dilimlenmiş kaşar peynirimiz var. Hazır dilimlenmiş e, dana jambonumuz var. Hazır dilimlenmiş dana şey, hindi jambonumuz var. Bir adet yumurtamız var. Tereyağımız var. Ve de ekmeklere sürmek için şöyle hazır bir sos hazırlayacağım size. Onunla göstereyim ben. Ondan sonra hemen kulüp sandviçin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, ekmek dilimlerini sürmemiz için gereken sosu hazırlayacağım şimdi. Yani normalde sadece mayonezle sürülür ama ben farklı bir şey yapacağım şöyle. Şöyle biraz mayonez, birazcık hardal, çok güzel lezzet verecektir. Şöyle az bir şey. Bir de şöyle acı acı barbekü sosu var. Şöyle biraz da ondan, biraz daha. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Şöyle. Bunu ekmeklere süreceğiz.
Evet değerli arkadaşlar, kulüp sandviçimiz bitti. Şöyle göstereyim. Çok lezzetli oldu. Siz de evinizde deneyebilirsiniz. Şimdiden yapan, yapacak olan herkese başarılar dilerim. Afiyet şeker bal olsun. Görüşmek üzere.